Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün arkadaşlar Enes'le birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyorum arkadaşlar. Eğer Enes'le daha çok Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da yine Enes olur büyük ihtimal ya da Toprak Burak olur. Bugün Toprak'ta Burak yok çünkü ikisi de hamile.
Oha.
Ne oldu Enes?
Adamlar bir yol yapıyor var ya, hızlı yol. Of.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda yatağımız kırılır.
Aklın hayalini şaşır. Ay anneni senin.
Hadi.
Adam geliyor.
Enes amına koyayım. Oha. Ya amına koyayım, gel bir de sik. Enes oyaladım biraz.
Kırıyor, kırıyor.
Oyaladım biraz. Adamların baltası yok.
Kırıyor, kırıyor, kırıyor. Ben de oyaladım, ben de oyaladım.
Baltası yok.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Baltası yok. Tamam, kurtulduk arkadaşlar. Video hemen bitmez öyle.
Anneni derim için küfür et. Özür dilerim arkadaşlar.
Enes çok küfür eder.
Ya bir anlık refleks biliyor musunuz?
Enes'in böyle kadar küfür etmişti.
Bir an. Kes. Hemen buraya kesiyorsun. Vururum ağzına. Dislike atarım.
Hayır hayır hayır, dislike attı. <laughs>
Malla bu.
Oğlum dünyanın en saçma videosu ya. Düzgün sağ ol.
Oğlum 4 kişi zevki çıkıyor benimle çekmek.
Biz adam gidiyor oğlum, bizim almayız bunlar. Enes bir tanesi burada.
Kırdım mavi.
Bir tanesi burada. Enes kırıyor. Enes oldu. Enes kırıyor, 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 kırıyor. Hayır, video bitmesini istemiyorum.
Ya bebe kırma.